Evet arkadaşlar. Maalesef bir taraftan troll tipi saçma sapan böyle yani negatif I Q'lu tipler yorum yazmışlar da onları silmekle uğraştım ama bir taraftan da güzel haber var arkadaşlar. Şey yani böyle İtalya'dan izleyici kazandık. Evet, İtalya listede şu an. Yani bir yıl önce falan yine İtalya vardı ama evet, transatlantik yolculuk yapan, evet, şu kitaplarımızı da gösterelim arkadaşlar. İtalyanca sözlük çok tabi ama ben mesela bunu tavsiye etmem. Bu iyi bir şey değil yani kart ezberlemek. Ama böyle Oxford Paravia gibi tüm ayrıntıları gösteren sözlüğü tavsiye ederim yani. Cümle, gramer, her şey var arkadaşlar içinde. İyi günler, have a nice day.